Hepinize merhaba arkadaşlar. 2 haftadır falan video atamıyorum. Hem havaların sıcaklığından hem araya bayram girdi. Hem de işlerin yoğunluğundan pek fazla zaman bulamadım. Şimdi yeni bir çıkım videosu daha yaptım sizin için. Şu an makinamıza çevireyim. 60'lık makineyi biliyorsunuz ki çıkım için kullanıyorum ben. Sıcaklık 37.4, nemse 65 olarak ayarladım. Şöyle 65, 63'e falan geldiği zaman, 62'ye geldiğinde çalışıyor, 65'te duruyor arkadaşlar. Şimdi hep beraber nasıl bir çıkım olmuş buna bakacağız. Bismillah, şöyle sağ elimizle kapağımızı açalım. Şöyle civcivlerimizin hepsi çıkmış gözüküyor. Bugün arkadaşlar 22. günün sonu. Yani 22. gün alıyorum ben bunları makineden. Bakalım şöyle. Burası köy civcivlerimizin olduğu kısımmış. Bakın şöyle yumurta kabuğunun üzerine yazıyorum ben. Eskiden şu kenarlara yazıyordum. Kenarlara yazdığım zaman genelde hep kırıldığı için bu fazla biraz uğraştırıyordu beni. Şimdi şu üst kısımlara yazıyorum genelde. Böylece karışmıyor. Bakalım kaç tane çıkımımız olmuş. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, şuradan atladı. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane civcivimiz çıkmış buradan. Çıkmayan yumurtamız yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 17 tane yumurtamızın 17'si de çıkmış. Civcivlerimizin hepsi sağlıklı gördüğünüz gibi. Şimdi bunları ben hemen civciv büyütme kafesine alıp tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer çıkım sepetimizi alıyoruz. Bakalım bundaki çıkım oranı nasıl. Burada da genelde süs civcivlerimiz vardı. Yani süs tavuklarının civcivlerinden var.
Lavander Arakuna civcivimiz. Maşallah hepsi çok güzel, sağlıklı. Bu normal Arakuna civcivimiz. Sakallardan, kuyruksuz. Bunlar büyüyünce kuyruk olmuyor. Bu da yine Arakuna. Maşallah çok güzel bir çıkım olmuş arkadaşlar burada da. Hemen sayıyoruz. 2, 3, şöyle 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, saklanıyor burada. 15, 16, 17, 18, 19 ve 20 tane arkadaşlar. Bu muhtemelen köy yumurtası karışmış. Buradaki çıkmayan yumurtalarımıza bakalım. Burada bakın hareket ediyor civciv içerisinde. Buna yardımcı olacağım ben. Muhtemelen bu yumurta ya gelişim esnasında dik durmamış ya da civciv gelişiminde biraz sıkıntı olmuş. Çıkamamış. Tam ortasından delmiş. Bakın normalde yumurtayı şu üst noktasına yakın bir yerden deliyorlar. Gelişimde sorun olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu dışarısındaki yırtılan zarında ufak ufak halen şeyler var. Kan damarlarını görebiliyorum. Ama tabii civciv gelişimi bittiği için bunu açabiliyoruz. Göbek bağı da toparlamış arkadaşlar. Şöyle göbek bağını da göstermeye çalışayım. Normalde civciv gelişimini tamamlamamış olsaydı ve bu şekilde açsaydık, yumurtadan çıkartsaydık kan kaybından civciv hayatını kaybederdi. Burada bir diğer yumurtamız daha var. Bakın bunun içerisinde de civciv kımıldıyor. Hemen bunu da açalım. Makinamız bu arada sürekli alarm veriyor. İçerisindeki nemin dengesiz olduğundan dolayı. Tek elle de biraz zor oluyor arkadaşlar ama şöyle çıkartmaya çalışıyorum. Şöyle çıkarttık. Bakın bu da gelişimini tamamlamış aslında ama tam olarak tamamlamamış. Göbek bağından hemen kan gelmeye başladı. Bunu da bırakıyoruz. İnşallah düzelecek.
Çok aşırı bir kanama olmadı. İki tane de çıkmayan yumurtamız var. Bir tanesi Habeş yumurtası. Şöyle odaklamaya çalışıyorum. Bir taraftan da flash açık olduğu için arkadaşlar şey yapmıyor, yansıma yapıyor. Şöyle Habeş yumurtası. Bir tane de Splash Wyandott'ların yumurtası. İki tane çıkmayan yumurtamız var. Diğerleri hepsi çıkmış. Cimuka makine alacak olan arkadaşlar özellikle 60'lıklarda bu CT serisinden kesinlikle karar verebilirler. Benim tavsiyem profesyonel bir şekilde yapmıyorsanız 120'lik almanız. 120'lik hem kombine yüklemede olsun hem çıkım hem gelişim performansı olarak daha ideal. Bunların 180'li de var. Zaten ben gelişimde 180'lik makine kullanıyorum. 180'lik de tercih edebilirsiniz ama bütçenize göre hani 90'lık almak yerine, yani 60'lık almak yerine 120'lik alabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum bu konuda. Videolarımı paylaşarak ve yorum yaparak da destek verebilirsiniz. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.